Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Enes. Bugün sizlerle birlikte Judgesim'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Bunun sesini kısayım. Bugün sizlerle birlikte Judgesim'in ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Birinci bölümünü zaten çekmiştik. Bu bölümde ikinci bölümünü çekeceğiz. Şimdi çok zaten oyunu özetlemiştim ben size birinci bölümde. Hadi çok uzatmadan oyunumuza geçelim. Evet, buradaydım. Ha- Evet, hafta iki, davalar dört. Bunu kamerayı arkadaşlar düzenleyeyim. Evet arkadaşlar. Sizlerle. Zaten param olmadığı için. Aha. Anarşistler son zamanlarda artan eylemlerin dolayı hükümet sıkı yönet sıkı yönetim ilan etti. Vay, sıkı yönetim sıkı yönetim olacak. Sıkı yönetim ilan edildi. Sıkı yönetim sebebiyle artık yargıçlar tüm dava türlerine türlerine atanabilecek. İyi. İkinci hafta dava iki. Vay. Ya ben niye bu on ya? Tutuklama ihtimalin o çok düşük ihtimal de niye o? Hayır ama ya. Suikasta uğrama ihtimalim sıfır arkadaşlar. Ama tutuklama ihtimalim artık davalarda kararlarıma çok önemli şey yapacağım. İlk önce Ezekiel Robin, Ben Robin, Clara Robin, Diaz Robin. Ana kanun kitabı yok, delil kitabı yok. Ha, dijital delil kitabı var da o da zaten. on iki yaşında Ezekiel Robin, ben kız kardeşi olan on dokuz yaşında Clara Robin'in velayetini kime verileceği durumu. Ana boşanma davası o zaman. Dava konusu. Boşanma davası herhalde. Davalı Ben Robin, davacı Diaz Robin. Davacı Diaz Robin, bu kadın bu adamdan davacıymış. Ben Robin ve Diaz Robin adlı şahıslar geçtiğimiz günlerde boşanmışlardır. Çocukları Ezekiel Robin ve Clara Robin'in velayetini için çocukların annesine olan Diaz Robin tarafından velayet davası açılmıştır. Boşanma sonucu annenin babana tale- babadan talep ettiği bir miktar nafaka bedeli vardır. Konuşabiliyoruz herhalde. Ama da bir şey çok yani Çok önemli bir detay fark ettim. Neyi biliyor musunuz? Bakın şimdi. Kadın saçını, saçı sapsarı, üstündeki şeye bakın. Çocuklar da tertemiz giyinmiş. Ama bu adamın üstündeki yırtık pırtık, bakın şu izlere. İşte hayat herkese adil davranmıyor. Annen ile baban boşandığı için üzgün müsün? Ezekiel Robin'e. Ezekiel Robin'e soruyor küçük çocuğa. Hayır değilim çünkü annemle ile babam pek iyi geçinemiyorlardı ve sürekli tartışıyorlardı. Bu durumda ben ve kardeşim çok rahatsız oluyorduk ve kız kardeşime ağlamasına artık dayanamıyordum. Peki annen yanında mı yaşamak istersin yoksa babanın yanında mı? Benim için önemli olan kız kardeşim. Ben kesinlikle ondan ayrılmak istemiyorum. Ama onun için en iyisi annem ile beraber yaşamak olacaktır. Sen kimi tercih edersin? Ez- Ezekiel Robin'e. Benim için annem daha önemli. Onun yanında olmak benim için de annem için de daha iyi olur diye düşünüyorum tabii ki kardeşimle beraber. Clara Robin'e, şu küçük kıza. Annenle babanın boşandığı için üzgün müsün? Evet, hem de çok. Her ne kadar kavga etseler de ben ikisini de çok seviyorum ve onlardan biri biri bile olmadan yaşayamam. Annen mi daha çok seviyorsun yoksa babanı mı? Ben ikisini de çok seviyorum. Annemin babamın boşandığı hiçbir zaman istemedim. Bu yüzden çok üzülüyorum. Bir tercih yapacak olsan kimi tercih ederdin? Anneni mi yoksa babanı mı? Benim seçmek istemiyorum sadece şu an tek isteğim abinin benden ayrılmaması. O bana hep destek oluyor. Lütfen beni abimle beni ayırmayın. Hmm. Şimdi buna ceza vermek olmayacak herhalde davada. Kararı seç. İki çocuğun velayetinin de anneye verilmesi, iki çocuğun velayetinin de babaya verilmesi, erkek çocuğun babayla kız çocuğun anneye verilmesi, kız çocuğun babaya, erkek çocuğun anneye verilmesi, şartlar yetinin bulunmaması ve iki çocuğun da yetiştirme yurduna verilmesi. Yok. Olmaz ya. Şaka şaka arkadaşlar. Olmaz. Vermem. İki çocuğun da velayetinin de annesine verilmesi. Çünkü çocuk diyor ki beni kız kardeşimle ayırmayın. Bu da diyor ki beni de abimle ayırmayın. Erkek diyor ki ben annemle kalmak istiyor. Bu da diyor abimle ayrılmayın. Yani iki çocuğun da velayetinin de anneye verilmesine karar verilmiştir. Çok düşük ihtimal. Çok şükür. <sighs> Vallahi arkadaşlar. Evet, zaten hafta iki. Bunlar da hiç konuşmayın siz benimle. Siz benimle hiç konuşmayın. Allah. Karım. Yani çocuğum. Çocuğum. Senin okulun yok mu oğlum? Bu da böyle. Her gün bunlar böyle oturuyor arkadaşlar. Nasıl olacak? Zaten ikinci hafta dava aç.
Yine yani değişen bir şey yok arkadaşlar. Ne bu? Ha, bu kağıda göre yapacağız. Biraz uzun olabilir. bir, iki, üç, dört, beş, üç, dört, beş. İnşallah doğru yaparız arkadaşlar. İnşallah doğru yaparız. Çok heyecanlı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şu ikisi kaldı. bir, iki, bir, iki. Oh! Çok şükür doğru yaptık arkadaşlar. Cesedin yakınlarında bulunan Francis Grimes'i öldürmek için kullanılan ip cesedin üzerinde üzerinde bulunan kırmızı gül. Arkadaşlar hatırı, hatırlıyorsanız Freddy Coles diye bir adam davasında da aynı ip, aynı gül vardı. Onunla bağlantılı bir şey bu. Onunla bağlantılı bir şey. Freddy Coles cinayetinde de vardı. James, James, adı James, soyadı Redlow. Yaşı elli bir, sabıka kaydı var. Cinsiyet erkek, tabii ki de erkek olacak. Şu, şu tip kadın olamaz. Suçlamalar suikast. Bu yapmış olabilir bak. Diğeri güvenlik görevlisiydi. Ama bu yapmış olabilir arkadaşlar. Çok büyük bir ihtimal var. Sabah saatlerinde otobanın yakınındaki ormanlık bir arazide koşu yapmakta olan Amanda Kelvia adlı şahsın koşu yaptığı esnada Francis Crimes adlı şahsın cansız bedenine rastlamıştır. Francis Crimes bedenine rastlamıştır. Olayın gerçekleştiği alanı gören güvenlik kamerasına olay esnasında çalışmadığı saptanmıştır. Ben dedim arkadaşlar, bu organize bir suç. Bu organize bir suç. Francis Freddy Coles cinayetinde de kameralar şey oluyordu, çalışmıyordu. Otopsi raporuna göre vücudunda herhangi bir darbe izi bulunmaksızın uzun bir süre oksijensiz oks, oksijensiz arkadaşlar söyleyemedim. Oksijensiz kalma sonucu hayatını yitirdiği anlaşılmıştır. İddialara göre maktulün son görüştüğü kişi Karen Wells, Karen and Wells şirketinin yönetim kurulu üyesi James Redlow adlı şahıstır. Oo, kaç tane ifadesi var bunun ne ya?
O gece şirkette birlik, şirketten birlikte çıktık. Onun aracıyla Levsdrop, Levsdrop adlı bara gittik. Orada yaklaşık bir saat kadar kaldıktan sonra kendisi beni evime bıraktı. Sonrasında ne yaptığını veya nereye gittiğini bilmiyorum. Francis ile ilgili iyi arkadaştık. Barda otururken sıfır onu dertli gördüm fakat ne kadar ısrar etsem de bir şey anlatmadı. Sadece bu ısrarla bu sıralarda hayatın yoluna gitmeyen bir şeyler olduğunu ve ne yaparsa yapsın bir şeylere değiştirmediğini söyledi. Tüm söyleyeceklerim bunlar. Yakın bir dostumu kaybettiğim için çok üzgünüm. Amanda Kelvia, yani cesedi cesedi bulan kadının şeyini, ifadesini okuyorum. Her gün olduğu gibi o sabah da koşmak için ormana her zaman tercih ettiğim alana yöneldim. Su içmek için mola verdiğim sırada çalıların arkasında boylu boyunca yatan bir beden olduğunu gördüm. Hemen polis ekiplerine haber verdim. Tek hatırladığım yerde yatan kişinin takım elbiseli olduğu ve üzerinde bir adet kırmızı gül bulunduğu. Hmm. Şimdi adamla konuşacağım. Francis ile arkadaşlarınız ne kadar uzun süredir dayanıyor? Yaklaşık dört yıldır aynı şirkette çalışıyoruz fakat son iki yıldır yakın bir arkadaşlığımız bulunmaktaydı. Bulunmama... Bir dakika arkadaşlar. Yaklaşık dört şirkette çalışıyor fakat son iki yıldır yakın bir arkadaşlığımız bulunmaktaydı. Şirkette Francis Cream sevmeyen ya da onu yakın zamanda tehdit etmiş birisi var mıydı? Yani olabilir arkadaşlar. Bu ihtimal olabilir. Hayır, bildiğim kadarıyla böyle birisi yok. Zaten kendisi şirketimizin C E O'suydu ve yönetim kurulu ekibimizin her üyesince sevilen birisiydi. Evet, haftada en az iki kez giderdik, birbirimize içimizi dökerdik. Hmm. Bunun zaten sabah kaydı vardı değil mi? yüz, yüz iki yıldı zaten suikast. Evet, yüz iki yıl. Ama bence arkadaşlar bu da organize bir suç. Yani adam arkadaşmış, C E O'suymuş. Yani zaten ölen adam C E O'ymuş şirketin. Bence bu adam suçsuz arkadaşlar. Bence suçsuz. Biraz düşünmeme izin verin arkadaşlar. Düşündüm. Bu adam suçsuz. Dur. Şey yapmadık. Şey yapmadım. Arkadaşlar karar açıklanmıştır. Sanık James Redlow'un suçsuz bulunmasına Karar, pardon, karar verilmiştir. Ne? Davalarda verdiğin kararlar neticesinde maaşına zam yapma kararı alıp bu haftada yedi yüz dolar kazanacaksın. Vay çok iyi, çok iyi, çok iyi. Zam aldım. Evet, zam aldım. Arkadaşlar başarılı olduk. yedi yüz. iki yüz dolar kalıyor. Ha, paralarımızı alalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Eve gideceğim. Yine aile üyelerinden biri bir şey isteyecek. Hayret. Birisi de bir şey istemedi. Hayret. Hangisine gidelim arkadaşlar? Dur, O P T, P T yapacağım. O P T, P T, karamel, P T, terazi, lastik, jimnastik. Size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Son dersimiz matematik. Anne çorabımı dik, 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 dik. Aha, buna gideceğiz, bara gideceğiz. Hoş geldiniz. Ne alırdınız? Bira, şarap, viski. Hmm. Akıl sağlığı getiriyor bir de bunlar. Ama benim akıl sağlığı iyi. Yani akıl sağlığım yüzde yüz alsam. Neyse, buna gidelim. Blackjack, şans çarkı. Şans çarkı oynayalım mı? beş dolar. Tamam. Çevirelim. beş dolarımız gidecek. Yes be. on dolar kazandık. Yes. Arkadaşlar. Hem de iki x geldi. Paramı katladım. iki yüz liraydı, beş liraya geri kazandım. Yani on, on dolar geri kazandım. Valla şeyde kazanmak güzeldi de. Yani bunlar pek pek değil arkadaşlar. İlk önce şeylere bakalım. Ha, bir. bir, iki, üç, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, ya doğru, bir, iki, üç, dört, bir, iki, ya bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, ya iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oh, tekte yaptım. Şahsın üzerinde bulunan bıçak. Bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatmam gerek. Pardon arkadaşlar, kapıyı kapattım da oturayım. Şahsın üzerinde bulunan bıçak. Delil üzerinde bulunan parmak izi numarası. yirmi bir yirmi yedi iki. Ha, Alan, El, Eldon'dan Duncan ile Arthur Darrell arasında geçen telefon diyaloğu kesiti. Arthur Darrell, paramı Darrell, Darrell dedim. Darrell. Paramı ne zaman geri vereceksin? Eldon, bana biraz daha zaman ver lütfen. En kısa zamanda geri ödeyeceğim. Arthur, yetti, yetti artık, daha fazla beklemem mümkün değil. Geç, en geç yarına kadar ödemezsen olacaklardan ben sorumlu değilim. Tehdit ediyor bir de. Eldon, sakin ol, öde ödeyeceğim diyorum. Arthur, yarın yarına kadar ödemezsen seni öldürürüm. Arthur nerede? Arthur. Arthur. Arthur Darrell. Ben biliyorum, şu yamuk burnundan zaten bu bunun bir şey yapacağı biliyor. yirmi bir yirmi yedi iki. Ama bıçak bıçak parmak izi de bu arkadaşlar. Bu değil. Eldon Duncan sabıka kaydı var. Ama böyle olmaz ki ya. Bunun sabıka kaydı var suçsuz adamın. Suçlu adamın sabıka kaydı yok. Tabii ben suçlu olup olmadığını nereden biliyorum? Suçlamalar, tehdit, kastı adam yaralama, açıklamalar. Olay akşam saatlerinde Eldon Duncan adlı şahsın evinde gerçekleşmiştir. Eldon Duncan. Yaralamaya sebebiyet veren Arthur Darrell adlı şahıs olaya gerçekleştiğinde hemen sonra kaçmıştır. Eldon Duncan adlı şahsın ihbarı sonucu Arthur Darrell hakkında yakalamaya karar çıkartılmıştır. Yapılan ihbar sonucu ekibimizle başlatılan aramada Arthur Darrell adlı şahsın kız kardeşinin evinde saklandığı saptanmıştır. Saptanmıştır ve akşam saatlerinde ekiplerce yakalanarak sorgulan, sorgulanmak üzere emniyet karakoluna getirilmiştir. Eldon Duncan'ın şeyi, ifadesi. Ya niye çıktın ya? Hı. Bundan bir ay önce Arthur Darrell adlı şahıstan bir miktar borç para almıştım. Beni sürekli arayıp borcun iki katı olduğunu ve her geçen gün biraz daha arttığını söylüyordu. Ben de ona çalıştığım iş yerinde henüz ödeme almadığımı ve aldığım zaman borcumu ödeyeceğimi kendisine birçok kez ilettim. Buna rağmen beni arayıp taciz, et, taciz etmeye hiçbir zaman bırakmadı ve bir süre sonra da evime kadar beni takip etmeye başladı.
Arkadaş sen Allah Allah ne çok ifadeniz var sizin ya. Neyse arkadaşlar okuyalım. Bu durumu polis, polis ekiplerince birçok kez bildirmeme rağmen olumlu bir dönüş alamadım. En sonunda iş yerimden çıkıp evime ya-, va-, vardığım sırada arkamda Arthur Darrell'ı gördüm. Elinde bir bıçak tuttuğunu fark ettim. Bıçağı bana doğru sessiz olmamı ve onunla beraber daireme çıkmamızı istedi. Korktuğum için tepki veremedim. Ardından daireme çıktık. Eve girdikten sonra evimi karıştırmaya ve para aramaya başladı. Bulamayınca da elindeki bıçağı bana, bıçağı bacağıma sapladı. Ardından hızla daireden kaçtı. Sonrasında telefonumu alıp ekiplerden yardım istedim. Arthur Darrell'ın şeyi, e, ifadesi. Yaklaşık bir ay öncesinde Eldon Duncan beni arayıp bir miktar para ihtiyacı olduğunu söylemişti. Kendim de zor durumda olmama rağmen istediği parayı ona verdim. Ayrıca bu durumda izah ettim. Arthur Darrell bana parayı en kısa sürede ödeyeceğini söyledi. Aradan bir ay geçtikten sonra herhangi bir dönüş yapmadığı için dayanamayıp kendisini aradım ve borcunu, borcunu ödemesi gerektiğini söyledim. Bana söylediğim tarih ve saatte evinin önüne gelirsen borcunu ödeyeceğini söyledi. Evinin önünde gittiğimde ba- bana parasının dairesinde olduğunu ve daireye çıkmamız gerektiğini söyledi. Eve çıktığımızda oturmamı istedi ve birazdan geleceğini söyledi. Ardından bir bıçakla karşıma dikildi ve bana tehditler savurmaya başladı. Ben de her ne olursa olsun borcunu ödemesi gerektiğini söyledim. Sonrasında bıçağı bana doğru savurdu. O esnada savunmak için hamle yaptım ve bıçağı Eldon'un bacağına saplandı. Sonrasında korktuğum için bıçağı da alıp kız kardeşimin evine kaçtım. Hmm. Uzun bir şeydi arkadaşlar. Başım ağrıdı biraz uzun okuduğum için. Şimdi bence durum bir hemen tanımlayalım. Bence bu Arthur Darrell. Arthur Darrell suçlu bir adam. Yalan söylüyor. Şu yamuk burnundan belli. Soralım. Arthur Darrell adlı şahsı nereden tanıyorsun? Geçtiğimiz sene sosyal medya üzerinden tanıştığım, buluşup arkadaş olduğum birisiydi. Arthur Darrell adlı şahsın bıçağı sana sapladığını, bıçağı hangi elinde tutuyordu? Bıçağı sol elinde tutuyordu ve bana sapladığında sol eliyle saplamıştı. Bundan eminim. Arthur Darrell adlı şahsın etrafını kaç kere arıyordu? Haftanın her günü beni arayıp taciz ediyordu. Eldon Duncan adlı şahıs boş verdiği ile olayın gerçekleştiği günü arayıp taciz mi taciz ettin mi? Bu Arthur Darrell'a soruyoruz arkadaşlar. Hayır etmedim sayın yargıç.
Alan Duncan adlı şahıs, şahıs sana bıçağı hangi eliyle doğrulttu? Yanlış hatırlamıyorsam sağ eliyle doğrultmuştu. Hmm. Şimdi ceza verirsek ikisine de veriyoruz değil mi? Suçlamalar neydi? Bir dakika arkadaşlar, suçlamalara bakacağım. Tehdit, kasıtlı adam yaralama. Bakalım. Hakaret, tehdit. iki yıl ağırlaştırılmış. Bana göre arkadaşlar bu adam Alan Duncan suçsuz. Şu yükselmesin de. Bu adamın sabaka kaydı yok. Tehdit. iki yıl hapis. Sonra haneye tecavüz, adam kaçırma, alıkoymak, kasıtlı adam yaralama. sekiz yıl. on yıl hapis. on yıl hapis. Arkadaşlar bir yıl fazladan verdim. Ha, yok la, bir yıl fazladan vermemişiz. sekiz ile ikiyi topladım, on yıl etti. Başarılı. iki yüz beş dolar. Hayret. Bir şey istemiyorlar. Hayret. Yasa teklif kabul edildi. Akıl sağlığı yerinde olmayan suçlar ceza almak yerine tedaviye gönderilecek. Vay. Üçüncü hafta dava iki. Olamaz. <laughs> Olamaz arkadaşlar. Bu adam da burnu yamuk. Neyse bunu Cryptex çözelim. Tamam da kardeşim ya. Nasıl olacak bu? Nasıl olacak bu? Arkadaşlar yapamayacağım gibi gözüküyor. Arkadaşlar bu biraz bir şey, garip bir şey ya. Buradan yapsak şöyle. Arkadaşlar çok bir şey, çok garip bir şey.
Böyle. Böyle tamam. Ha, böyle. Tamam da. Arkadaşlar yapamıyorum. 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 Arkadaşlar. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Oh. Oh, çok şükür. Şahsın zarar verdiği banklar, şahsın üzerine çıkan kesici aletler. Maket bıçağı, tahta oyuyorlar yani. Onlar. Bir de değişik bir bıçak. Banklara zarar veriyor. Vay vay vay. Akıl sağlığı negatif mi? Akıl sağlığı yerinde olmayan? Tamam, akıl sağlığı yerinde, sabıka kaydı yok. Bilinçli olarak kamu malına zarar vermek. Olay Trentford Belediyesi'ne ait bankayı kullanan vatandaş vasıtasıyla fark edilmiş ve gelen şikayetler üzerine olayla ilgili sorular soruşturma başlamıştır. Kamera kayıtları detaylı bir şekilde incelenmiş ve olayın muhatabına Haver Rhodes adlı şahsın olduğu saptanmıştır. Çözüm olarak Trentford Belediye binasının önüne yeni bir bank konulmuş ve bekleyişe geçilmiştir. Haver Rhodes, adı Haver, soyadı Rhodes, yirmi beş yaşında. Hiç de yirmi beş yaşına benzemiyor arkadaşlar. Saatlerinde banka oturmuş ve cebinde kesici bir alet çıkarmıştır. Bu sırada ekiplerce gözaltına alınmıştır. Haver Rhodes'ın şey ifadesi arkadaşlar. Öncelikle bunu yapmamın bir suç olduğunu bilmiyordum. Bunu yapmanın sebebi istemeden kötü bir alışkanlık edinmiş olmam ve bunu bir bağımlılığa dönüşmesidir. Bunu artık kontrol edemiyorum. Fakat dediğim gibi bunu yapmanın suç teşkil ettiğini de bilmiyordum. Ulan yirmi beş yaşına gelmişsin. Onu bilmem, bunu bilmem. Kamu davası, kısıtlama ihlali, bilinçli olarak kamu malına zarar vermek. Şey var mı? Sabıka kaydı yok. Hmm. O zaman buna ağırlaştırılmış vermeyeceğiz. Bilinçli olarak kamu malına zarar verme. Cezası on iki ay kamu hizmeti. on iki ay kamu hizmeti veriyoruz arkadaşlar. Karar verilmiştir. Şahıs, yani sanık Haver Rhodes'ın arkadaşlar suçlu bulunması ve on iki ay kamu hizmetine çarptırılması buna karar verilmiştir. Aa, arkadaşlar.
Hayret ha. Hiçbir şey istemediler. Bağımlı oldum ben de arkadaşlar. Bir tane daha çark çevirelim. Yine beş dolar koyalım. Ee, belki buna koymak istiyorum ben ya. Portakal. Çilek. En çok hangisinde var? yirmi, elli. Karpuza. Şans işi. Durduruyorum. Yes. Nasıl? Ben buna yaptım. Ananı. Lan. Ya arkadaşlar kazanamadık. Kaybettik. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte bir oyunun sonuna geldik. Küçük kesim. Yine yarın aynı saatte bunun bu serinin üçüncü bölümünü atacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.